H D Gaming'lerden herkese merhaba, ben Burak, yanımda Oğuzhan var.
Merhabalar.
Survival'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Bugün sizler, e, bugün mağaraya gideceğiz tekrar.
Mecburiyetten.
Bir dakika.
Hadi artık çıkalım gidelim şu mağaraya. Kanser oldum ya.
Bir dakika, ben şuraya şey yapayım da bir kılıç yapayım.
Bana da yap iki üç tane balta yap. Odun var mı? Sende. Demir, pardon taş.
Odun yok.
Taş vardır.
Taş var.
Taştan yap zaten, odun senin neyine.
İyi yaptım iki, ikişer tane.
İnşallah şey de yapmışsındır.
Kazma mı?
Neydi o? Ha, ondan işte.
Var zaten ondan bende.
Tamam sus.
Neredesin? Elma da mı yemeyek?
Elma da mı yemeyek? Söyleyemiyorsun bari sus.
Neredesin ya?
Ayaklarım beni nereye götürüyorsa oradayım.
Ya. Sen nasıl bir yere geldin ya?
Ya atlayabilir misin Kamil? Sen kimsin lan oradan atlayacaksın? <laughs> Oo Burak ne buldum lan?
Aa, tapınak. Dikkat et, içeride şey var.
Ne var?
Tuzaklar var.
Yok artık. Survival'da bir ilki yaşıyoruz sayın seyirciler.
Altta chest var.
Of, ok attı bir şey. Oku sana mı atıyorlar, bana mı?
Hop sekiz tane altın.
İp var orada.
Hayırdır lan?
Oğuzhan yine nereye kayboldun? Bulamıyorum seni. Nereye gittin?
Oğlum ben geziyorum ya. Chest buldum.
Ya gel, buradan bir yerden kapı açılacak, gel.
Kapı bizim neyimize?
Herhalde öyleydi, öyle hatırlıyorum.
Kıralım geçelim Burak, ne uğraşıyoruz? <laughs>
Nereden açıldı? Dur, bir yerden bir kapı açıldı az önce, duydun mu? Bak.
Ben aha ben duydum vallaha.
Bir yerden kapı açılıyor.
Bak şurada ip koymuş, görüyor musun? Şerefsizi bak.
Hani?
İpin üstünden atlayarak geçiyorsun şurada.
Hani oğlum?
Yanıma gel Kamil, yanıma gel. Beni takip et, ipi göreceksin. Gördün mü bak burada. Şu yere bak.
İp değil ki bu.
Ne o?
Redstone.
Ulan bunu bunu görmüyor musun?
Ha burada ip.
Oraya bak, ok atıyor ha. Dikkat et. Burak kıralım mı lan aşağı doğru?
Yol nerede ki? Abi bir de aç bakayım burayı. Dur.
Ne oldu?
Bir yerden yol açılıyor ama nereden bulamıyorsun ki?
Üst katlara bakmadık ki biz.
Aa doğru doğru.
Gerçi üst katlarda da pek bir şey yok. Yerden açılıyor hakikaten ama.
Ses geliyor zaten ya.
Abi canım ya. Şuradan sürüklenerek gitmek istiyorum. <laughs>
Resmen takip edin.
Bunlar şeye bağlı.
Bir dakika dur, ben açıyorum şimdi.
Sen git açsana bakayım. Ben bir bakayım şuradan etrafa. Ses yukarıdan mı geliyor ya? Ben açıyorum, git bak bakayım.
Aç. Yok oğlum, buradan ses falan gelmiyor ya. Buradan bir şey yok. Bir aç bakayım bir daha.
Açıyorum. Aha, buldu mu bir şey?
Yo hiçbir şey yok ha. Aa buldum.
Çok kötü ses. Yemin et.
Kapatsana bir dakika sen.
Neredesin lan?
<laughs> Aşağı düştüm buradan bir yerden.
Vallahi. Açayım mı tekrardan?
Aç. O kapandı. Üstüme kapandı.
Hakka Hakikat mi?
Evet.
Açayım, oraya açık kalsın o zaman.
Aç. Kapattın iyice. Heh. Bak zıplıyorum, görebiliyor musun beni?
Hayır. Yanına ışınlanacağım, bekle.
Bak buradayım burada. Bak oradan bak hemen. Bak hemen, bak hemen oradan. Lan bak bak. Kırdım bak. Bir şey kırdım, gördün mü? Aşağı ay aşağı <laughs> aşağıya bak, aşağıya.
Oğlum oyun dondu, oyun oyun bir dakika. Ulan oyun dondu diyorum, aşağı bak diyorsun.
Merdiven kırdım az önce, görmedin mi?
Ha gördüm gördüm.
<laughs> Şükür ya. Bak burada şey var, chest var. Zümrüt var, demir külçesi var, şirket var, kemik var.
Zümrüt ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki hiç.
Git aç kapıyı aç.
Merdiven yaparak yaptım ya.
Ben kıracağım bu kaleyi.
Lan.
Bak burayı kırsak uğraşmayacaktık hiç. <laughs>
Pistonları alsanıza redstone yapınca.
Of ya.
Lan şu pistonları alalım lan.
Aa harbiden ya. Topla topla.
Redstone'ları da alalım.
Yapışkan bir de.
Gelmişken alalım yani, değil mi?
Aa bende yer yok. Yer kalmadı. Sen alsana.
Bende de yer yok ki.
Harbi mi?
Vallahi. Çalışma masası var, onu atayım mı ne yapayım ya?
At ya <laughs> onu da yanında mı dolandırıyorsun? <laughs> Çalışma masasını.
Ne olur ne olmaz diyorum.
Yosunlu taş ne ya?
Geldim. Neredesin? Gel şurada da vardı.
Biz nasıl çıkacağız buradan?
Gel şurada da vardı gel.
Çıkış nerede oğlum?
Dur.
Kaldık lan burada.
Dur ulan, çıkış senin neyine dur. Burak.
Oğlum harbi çıkış kapanmıştı. Ha tamam buldum. Akşam oluyor ha. Neyse bugün burada geceleyelim bari. Vay. Ner- neredesin?
Dur dur.
O burada redstone var.
Al al.
Sömürdük lan kaleyi.
Tabii oğlum ya bu şöyle.
Tapınak mıdır kale midir her neyse. Ya.
Sen var ya harbi mal adamsın ya.
<laughs> Dur dur kendine çekil. Kır, kırayım şurayı. Kırılmıyor ki.
Dur dur bir bırak bir bırak beni bırak.
<laughs>
Ay Allah'ım ya.
Bak ben sana zıpladığımda zıplayacaksın, tamam mı? Zıpla. üç, iki, bir. Bekle. <laughs> Zıpladığında zıpla. Dur üç, iki, bir. Ya.
Allah Allah. Öl ulan. Ölüyor mu lan sen?
<laughs> Yo.
He?
Yo.
Başından kıvılcım gibi bir şeyler çıkıyor ama.
Burak Allah rızası için çık lan şu oyundan. Çık sen çık, ben şuradan çıkayım gir.
Tamam hadi. Çıkınca söyle.
Çıktım. Ah burada kaldı. Bukta mı kaldın?
Evet.
Al çıktın. Buktan çıkman gerekiyor yani.
Hadi çıkalım ya, burada ne yapıyoruz ki?
Bekle oğlum ya. Kalede bir şeyler var, ben hissediyorum.
Şu ışığı ben tırsmıyorum, tırsıyorum çünkü buralarda. Harbiden.
Allah Allah ya. Geldi nereye girdi ya.
<laughs> Ya ben nasıl çıkacağım şimdi?
Çıkma. Bir bekle ben çıkayım sonra çık. Adam ne, ne heyecanlı adamsın sen ya.
Ee, kazmışız zaten biz buraları.
E tamam.
Çık- çıkalım gidelim buradan ya.
Ben gidiyorum zaten. Sen orada bir devam et. Acaba bunun altında bir şey. Lan bu kaleyi nasıl bulduk biz ya? Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben öleceğim ha. <laughs>
Niye? Aç mısın?
Yani açım.
Ben yemek var, geç karşıma vereyim.
Çürük et yiyeceğim.
Z hadi al, al et attım bir tane. Neyse almıyorsun, ben de aldım işte, ne yapayım artık. Aa, aa davuk.
Çürük et mi vardı sende?
Tavuk.
Nerelisin lan sen?
Ne?
Nereliydin sen?
Yok lan, ben şive, şiveli konuşmuyorum, öylesine söyledim şakasına.
Sen nerelisin? Nerelisin?
Çankırılıyım, sen nerelisin?
Çankırılı mısın? Çankırı'nın neresinden?
Orta. Ay,
Ya sen es- bak ben sana bir şey söyleyeyim. Sen espri yaptığın sürece biz izleyici kaybediyoruz.
espri yapmıyorum vallahi ortalıyım.
Orta ne oğlum?
Orta diye bir ilçe var, bilmiyor musun Çankırı'nın?
Yok.
İşte orta. <laughs> Ortasındanım.
Şu yumurtalar tavuk oluyor biliyorsun değil mi?
Ama evet, ama ben espri yapmadım yani, bu bir gerçekti.
Orta mı? İlk defa duyuyorum. Bu ağaçların üstünde geçirelim şeyin zamanı. Bir creeper gördüm patlar Kur'an çarpsın.
Yalnız biz evi kaybettik gibi mi? Öyle bir his var içimde. <laughs>
<laughs> Bende de aynısından var. Ama buluruz ya. Bir ağacın tepesine çıktıktan sonra geri, gerisi kolay. Neredeyse bulutları bile geçti yani yaptığım şey.
Bulut senin neyine?
Dur ben bir ağacın tepesine çıkıyorum dur.
Yok oğlum, daha yüksek ağaçlar var.
Ya bu çıksana. Lan.
Dostum, dostum, dost. Lanet olsun şarkı söylemiyorum. Lanet olsun bu hayata, lanet olsun bu se- <laughs> Bu da copyright'a giriyorsa YouTube'u bir daha kullanmayacağım. <laughs>
<laughs>
Biliyor musun sen onu?
Leyla.
Seni çok sevmiştim. Seni al, seni yanacaktım, koynuma alacaktım. Aşkım Leyla.
Abi ev gözükmüyor ya. Harbi ev gözükmüyor.
Bak bana bak. Kafamda ne var?
Pumpkin.
Pumpkin. O ne lan? Türkçe konuş bana. Acaba zombiler bizi bunlar tanımlar mı? Dur bakayım. Lan lan herif tanıyor ya.
Bulkuba.
Ya sen ne diyorsun ya?
Ya peşimde pıtır pıtır sesler geliyor. Bu sesi hiç sevmiyorum ya.
Kimden ötürü? <laughs>
Senden ötürü.
Ne yapıyorsun be ya?
<laughs> Aynı veya sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya.
Idı oradan ıdı.
Bir de onların şeyleri var ya, her şeyi sat satıyorlar.
Tabii
Diyorsun pantolonu çok güzel, böyle yapıyor. Satayım sana.
Kıbrıs'ta.
Ne Kıbrıs'ı? Biz burada Kıbrısça mı konuşuyoruz anne? Allah rızası için ya. Pantolon çok biçilmiş, al vereyim. <laughs> Ben gidiyorum yukarıya.
Aa şey bu- buldum.
Aha öldüm.
<laughs> Yüksekten mi atladın aşağıya?
Evet, bilerek yaptım. Senin yanına T P'lenmek için.
Ne lan o?
Biz ne yapıyoruz şu anda, bir şey söyleyebilir miyim? Yani hiçbir amacımız yok şu anda. Öyle saf saf takılıyoruz.
Kim o?
Biz.
Amacımız var oğlum. Bir tane mağara bulmaktı ve o mağarayı da... Aa, aynı mağarayı bulduk ha.
Ben de az önce onun içine düştüm zaten.
Gel gel.
Patladı.
Atla lan.
Oh.
<laughs> Dostumun dostu benim de dostumdur.
Hayır.
Burak sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Sen yaptın oğlum, ben mi yaptım? Oo. Deme.
Bak buralara meşale mi koyduk? Aa!
Ne oldu?
Düştüm, ne olacak? Artık bir ara elmas bulalım, ayıp ya, yemin ediyorum. Sayın izleyiciler, bize küfür etmeyiniz. Hissediyorum çünkü.
Senin altıncı hissin kuvvetli herhalde.
Benim mi?
Evet.
Evet, kuvvetli, nereden anladın?
Ben çok garip bir yere girdim ama nereye girdim bilmiyorum yani. Gidiyor böyle mağara. Altın buldum. Yok, demirmiş.
Altın mı?
Demirmiş.
Heyecanlandırıyorsun beni.
Ben de heyecanlandım bir anda ama maalesef.
Ama bende sekiz tane yapılmış altın var. Onda dikkatini çekmek.
sekiz. Bir dakika, bende, bende de beş tane var.
Vay, bende sekiz tane var, ne yapacağız şimdi? Kavga mı edelim?
Benim altınım senin altını döver.
Ya sus lan, böyle espri mi yapılır Allah'ını seversen.
Bak demirlere zam gelmiş, toplamamazlık yapma ha.
Sen ne diyorsun ya? Size Tayyip kö- şey getirdi mi kahve? Ha?
Ne kahvesi? Ne kahvesi?
Siz hangi partiye oy veriyorsunuz? Neyse, siyasete girmeyelim. Ha?
Boş ver.
Söyle söyle.
Ne kahvesi ya?
Kahve gelmedi mi oğlum size?
Yo.
Allah Allah, seçimler yaklaşıyor, bize kahve getirmişler.
<laughs> Harbi mi?
Vallahi dedim ulan biz kahveye kanar mıyız? Kanar mıyız sen söyle.
Boş ver şimdi, polemiğe girme, boş ver şimdi. YouTube bizi engelleyecek.
YouTube engellemez adam değil.
Ya sen. Of, son anda kurtuldum.
Oğlum ben sana diyorum ki bana ışınlarken akıllı olacaksın. Beni ayar etme. Çık şuradan.
Varsa şekliniz. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne biçim tiptir? İzleyen var mı lan bunu? He?
Neyi?
İzlenmemiş.
Hiç izlenmemiş mi?
Ne o?
Oğlum adam yüz yirmi altı tane video eklemiş, bir tanesi izlenmemiş lan.
Harbi mi?
Vallahi şimdi Tahir ayıp olmasın diye.
<laughs> Bir dakika bir dakika şimdi ya su su
Su hayattır, hayat güzel.
lan son anda kurtuldum, düşüyordum. Lapis lazuli. Aa demir.
Topla demirse.
Keşke kova yaparsa yapsaydık ya. Ha harbiden ha, kova yapalım. Lav götürelim.
Nereye?
Neyse lav.
Ya bu altının şeyini yapamıyor muyuz?
Neyini?
Jeneratörünü.
Altın jeneratörü yoktur ki ya.
Vardır, neden olmasın ya. Şimdi aklıma geldi. İyi ki geldi.
Oh! Ulan demir yandı be.
İyi Kamil. Ya öyle yaparsın. <laughs>
Topla topla onları.
Ne toplayacağım lan ben, demir toplayan adam ya. Terbiyesize bak. O senin.
Niye sen bakır, bakır mı topluyorsun sen?
Onlar senin işin.
Hadi eve gidelim, çiftliğin temellerini atalım bence.
Doğru söylüyorsun. Dur bekle, şuraya da bir bakayım son kez. Video kaç dakika olmuş?
Bilmiyorum ama yirmi dakika doldurmuştum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler, iyi oyunlar.